Pamioerut Lgw Coin Yatırım Platformu Üzerine Önemli Uyarı. www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Kripto para piyasalarındaki hızlı büyüme, yatırımcılar için yeni fırsatlar sunduğu kadar, dolandırıcılık faaliyetlerinin de artmasına yol açmıştır. Pamioerut Lgw Coin adı altında faaliyet gösteren bir platform, yatırımcıları yanıltarak ciddi mağduriyetlere sebep olmuştur. Bu yazıda Pamioerut platformunda yaşanan mağduriyetler ve dikkat edilmesi gereken noktalar ele alınacaktır. Mağduriyetin hikayesi. Birçok yatırımcı, Pamioerut adlı platforma güvenerek yeni çıkacak bir coin'e yatırım yapmıştır. İlk başta vaat edilen kazançlar ve çekim işlemlerinin kolaylığı, kullanıcıların güvenini kazanmıştır. Ancak süreç ilerledikçe şu sorunlar ortaya çıkmıştır. Para çekim engelleri. Yatırımcılar yatırdıkları parayı çekmek istediklerinde çeşitli bahanelerle işlemleri engellenmiştir. Platform, kullanıcıların kazançlarına ulaşmasını zorlaştıran bir strateji uygulamaktadır. Ekstra para talepleri. Kullanıcıların paralarını çekebilmeleri için platform tarafından sürekli ek ücret talepleri ile karşılaşılmıştır. Örneğin, işlem ücretleri, vergi ödemeleri veya hesap doğrulama bedeli adı altında yeni yatırımlar talep edilmiştir. Sürekli yeni bahaneler. Kullanıcılar müşteri hizmetleriyle iletişim kurduklarında, yatırımlarını geri alabilmek için tekrar tekrar ödeme yapmaları gerektiği belirtilmiştir. Ancak yapılan ödemelere rağmen kullanıcılara kazançlarına erişim sağlanmamıştır. Dikkat edilmesi gereken noktalar. Yüksek kazanç vaatleri. Kripto yatırımlarında yüksek kazanç vaat eden platformlar, genellikle dikkatle yaklaşılması gereken işaretler taşır. Gerçekçi olmayan vaatler, dolandırıcılık olasılığını artırır. Para çekim problemleri. Platformların şeffaf bir çekim politikası olmaması, dolandırıcılık faaliyeti işareti olabilir. Kullanıcılar, bu tür engellerle karşılaştıklarında derhal harekete geçmelidir. Ek ücret talepleri. Yasal ve güvenilir platformlar, kullanıcılarından ek ücret talep etmez. Bu tür talepler dolandırıcılık faaliyetinin en önemli göstergelerinden biridir. Ne yapılmalı? Yasal mercilere başvuru. Pamioerut platformunda mağduriyet yaşayan kullanıcılar, durumu ilgili yasal mercilere bildirmeli ve şikayetlerini iletmelidir. Platformun güvenilirliğini araştırın. Bir platforma yatırım yapmadan önce, lisans durumu ve regülasyon geçmişi detaylı bir şekilde incelenmelidir. Dolandırıcılık faaliyetlerini bildirin. Kripto dolandırıcılıklarının önüne geçmek için mağdurlar, yaşadıkları sorunları diğer yatırımcılarla paylaşmalı ve farkındalık yaratmalıdır.
Pamioerut Lgw Coin gibi platformlar, yatırımcıların güvenini kazanarak büyük mağduriyetlere sebep olmaktadır. Bu tür dolandırıcılık vakalarına karşı dikkatli olunmalı ve her yatırım kararı öncesinde platformun güvenilirliği titizlikle araştırılmalıdır. Kripto para piyasalarında yatırım yaparken, güvenilir olmayan platformlardan kaçınılmalı ve yatırımların sadece regüle edilmiş, şeffaf ve tanınmış hizmet sağlayıcılar üzerinden gerçekleştirilmesine özen gösterilmelidir. Unutmayın, bilinçli bir yatırımcı olmak, dolandırıcılığın önüne geçmenin en etkili yoludur.